Aa, niye ki? Allah Allah.
Hasbinallah.
Ay ne istiyorsun? Bırak konuşsun.
Ya bir haller oldu ona ama neyse. Kim bilir?
Yahu adamlar görüşmeye gelecek.
Ha.
Arayan olur. Adres almak isteyenler olur. Kapat telefonu, kapat, meşgul etme.
Ee, kapatmak zorundayım Rıza. Tamam, baş üstüne. Selamı var herkese.
Sağ olsun.
Onun işi gücü yok galiba. Sabah sabah çan çan çan. Hay bize mani oluyor yani.
Yüklenme o kadar. Kız işini de yapıyor bu arada.
Kimden bahsediyordu öyle şaşırdın sen?
Bak Hamsi'ye nasıl meşgul ediyor hepimizi, görüyor musun?
Behlül Bey oradaymış, onu anlatıyor.
Aa.
Ha, gece balığa çıkmış Rıza'nın adamlarıyla.
<laughs> Yeni yeni icatlar.
Rıza canı bir şeylere sıkılmış diyor ama o da anlamamış ne olduğunu.
Ya o da az meraklı turşucu değil yani. Hem siz iyi buldunuz birbirinizi. Hadi çık şimdi yukarı, kahvaltı bitmiştir.
Tamam.
Topla masayı. Heh.
Ha, akşama da balık getirecekmiş Rıza.
Bak şimdi.
Tamam tamam gidiyorum.
Ben de yardım edeyim sana.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü acaba?
Firdevs Hanım'a da bakacağım zaten bir şey istiyor mu diye.
Ne yapacaksınız yapın bir an önce. Dünya kadar işimiz var.
Tamam.
Hadi.
Benim bahçede işim var. Gelen olunca çağırın.
Tamam hadi kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Söylüyorum kahveleri.
Benimkini çalışma odasına getirsinler.
Çalışacak mısın? Hani maket yapacaktık?
Tamam, Bülent'in odasına.
Nesrin kahve içiyoruz. Adnan Bey Bülent'in odasına rica ediyor.
Tamam.
Siz meyve çayı mı arzu edersiniz? Yok, ben de kahve alayım. Ee, akşama da Behlül Bey'in tuttuğu balıklar gelecekmiş.
Behlül balığa mı çıkmış? Ya görüyor musun baba? O da hiç söylemedi bana.
Ama gece çıkmışlar onlar.
Hadi Bülent.
Ee, Rıza Kaptan aradı da demin. Ben de odamda içeyim kahvemi Katya. Emredersiniz.
E hadi ama senin için yaptım.
Tamam, yiyorum. Efendim?
Ne haber canım?
İyiyim, Matmazel'deyim.
Ben de Behlül'le balığa çıktın sanmıştım.
Balığa mı? Ne alaka?
E Behlül bütün gece Rıza Kaptan'la balıktaymış. Aşağıdakiler şimdi söyledi.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, masada da konuştuk. Onun bütün gece dışarıda olduğunu duyunca huzursuz olduğunu tahmin ettim. Hemen haber vereyim dedim. Sandığın gibi öyle eğlencelere dalmamış. Balıktaymış çocuk.
İnanmıyorum.
Bihter'in sana ima etmeye çalıştığı gibi bir şey yok yani. Behlül'ün hayatında senden başka biri yok tatlım. İçin rahat olsun.
Anladım. Çok teşekkür ederim Firdevs Hanım. Sağ olun.
Rica ederim hayatım.
Yavaş yavaş düşürme bir şeyi.
Hadi canım, görüşürüz sonra. Deniz Hanım'a çok selam.
Söylerim. Firdevs Hanım.
Efendim?
Sizi çok seviyorum.
<laughs> Ben de bir tanem, ben de.
Behlül dün gece balığa çıkmış. Ay neler düşünmüştüm. Of, çok rahatladım. Çok mutluyum Matmazel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.